Şimdi buna ikinci set öncesi bekleyiş diyoruz. İkinci set başlayacak biraz sonra.
Kazandık oğlum, kazandık. Ah, ah beynimi çıkartacağım yerimden. Bak benim beynim burada.
Ayşegül'cüğüm, maç hakkında ne düşünüyorsun?
Aya gidiyorum. Aya, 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 ayu.
Bizim kazanacağımızı.
Öyle mi? Emin misin?
Evet.
Sence kaç kaç biter maç?
Aha öğretmenler gelmiş.
Kaç kaç biter dersin?
Anne nerede öğretmenim? Öğretmenin gelmiş. Bak, bak, bak. Merhaba. Merhaba öğretmenim. Neredeler? Aa orada. Anne yeter orada. Merhaba. Anne öğretmenim. Anne öğretmenim.
Biraz farklı bakalım.
Nerede köpek efendimiz? Milli.
Oo, sayı sıfırlandı.
Efendim?
Sayı yirmi beş sıfırlıyorsunuz.
Anlamadım.
yirmi beş artı yirmi beşin kaç olduğunu bilmiyor musunuz?
Kaç?
elli. Bildiğim bilmedikleri işi sıfır sıfır yapmışlar.
O. Aa, olacak iş mi ya? Sıfır.
Eğer ikisi de kaybetseydi e, yok muydu şey?
İkisi kaybetmez ki, biri kazanır mutlaka.
E o zaman daha yüze kadar var mı?
Yok. Bu ma- Söyledim ya voleybol maçı beş setten oluşur diye.
Ben bundan değilim. Karşıya geçelim.
Tamam ama karşıda oturacak yer yok. Şimdi, şimdi bizim oyuncularımızın yüzünü görüyoruz. Demin yüzünü göremiyorduk, şimdi görüyoruz. Evet, ikinci set başlıyor. Bak. İkinci set başlıyor. Servis atışını kullandık. Sayı kimin? Sayı kimin? Ya iki sayı mı?
Ya bizim de.
Yanlış oldu.
Adamlar kendi, kendi kalelerine attı desene.
Öyle mi oldu?
Olacak gibi.
Bu sayı kimin?
Attı ya. Ve şöyle tam ayağa kalkarken şöyle kucakladı.
Hocaya attılar. Beraber oldu neden?
Anlamadım. Ne dedin Kerem?
Beşiktaş
Beraber oldu neden?
Beraber oldu çünkü sayı kazandılar. Top dışarıda. Ama kimden çıktı? Muhtemelen
Aha geçiyorlar. Aha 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 aha. Geçiyor. Şimdi bizim takımı öne mi geçirecek? İki mi olacağız? Evet. Yanlış mı?
skorboardda bir acayiplik var.
Neden? Ne acayipti ya.
Şöyle bir acayiplik var.
Ana kaybediyor.
Yani hangi takımın e, sayısı olduğunu anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi başından beri
Bu bildiğin adamlar, adamlar bildiğin kazanmak için bunları ha, baba yer değiştirdiler ya o biziz.
Yok.
Yer değiştirdik ya.
Hı.
Baba yer değiştirdik ya.
Ondan mı?
Ondan.
Olabilir.
Ya baba bir şey diyeceğim.
Bak.
Biz mi attık golü?
Şimdi, şimdi bizim takım servis atıyor. Bizim takım servis attı.
Ya biz bilmiyoruz.
Top fileden döndüğüne göre sayı karşı tarafın.
Kim dört? Ses. Hangisi dört?
Dört biziz. İki karşı taraf.
Abi maçı izlemiyorum.
Mert'cim galiba dediğin doğru. Yer değiştirdiği için e, e, scoreboard'da da ona göre yazıyorlar galiba.
Oğlum zaten maçlar öyle, ben de ben de bir şey.
Ya Malaklı nerede?
Malaklı nerede?
Ben Malaklı'yı istiyorum. Babası da iyice bir vurmak istiyor.
Gelir belki. Bir... Maçı izleyelim maçı.
Yok nereden konuşuyorsunuz?
Malaklı.
Dolabın içinden mi?
Bak. Ha Malaklı burada. Bak Malaklı orada aşağıda.
Ee!
Gördün mü? Gel Malaklı gel gel gel. Gel Malaklı buraya gel.
Gerçek mi lan? Bu ben bayağı o zaman.
Anne bu nasıl görüyor ya? Anne bu nasıl görüyor?
Kopak mı?
Efendim?
Onun adı kopak mı?
Anlayamadım.
Kopak mı? Kopak malak.
Köpek malaklı, evet.
Öğretmen, öğretmen kesin şey demiştir.
Lan çekil lan.
Oh, hayvan malak.
Hı?
Hayvan malak. Hayvan.
Hadi aşağı inip Malaklı'nın yanına gidelim mi? Hadi. Hadi gidelim.
İnmiyorum, inmiyorum.
Küçük mü diyelim?
Buradan hiçbir yere
Gidelim yanına hadi.
Diyelim. Ya Ayşegül.
inmiyorum. O buraya gelsin.
Biz Ayşegül'le gideriz biz.
Küçük mü diyelim? Vereyim mi? Küçük küçük diyelim.
Çekiyoruz.
Hadi sen de
Fotoğraf var abi. No. Ama kafasından delik olmuş. Ok mu atmışlar acaba? Ha bu nasıl görünüyor? Kuzeyboru.
Hadi geç. Sen de geç yanına. Hadi geç. Malaklı, Malaklı merhaba Malaklı.
Ya.
Hadi geçin size.
Gel.
Hadi Kerem, Mert geçin.
Tamam.
Onlar da benim.
Baba. Ne yapalım?
Tamam geç kızım hadi. Aa. Geç, geç, geç. Geç sen de geç, sen de geç. El salla, el salla. Merhaba. <laughs> Tamam hadi gelin.
Baba kesin ağzından görüyor. Ablanın götleri görünüyor. Bacakları görünüyor.